Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle Elazığ yöresine ait içli köfte tarifi yapacağız. Öncelikle iç harcımızı hazırlayacağımız tavaya dört yemek kaşığı kadar zeytinyağı ilave edelim. Isındıktan sonra yarım kilo kuzu ve dana karışık olan kıymamızı ilave edip kavuralım. Suyunu çekene kadar pişirelim. Üzerine üç adet ince küpler halinde doğranmış kuru soğanımızı ilave edip onları da hep birlikte kavuralım. Kavrulan harcımıza yarım su bardağı kadar domates püresi ilave edip karıştıralım. Ve üzerine karabiber, bir çay kaşığı pul biber ve tuzumuzu ilave edelim. En son üzerine ince kıyılmış yarım demet maydanozumuzu ilave edip karıştıralım. Soğuduktan sonra üzerine bir su bardağı ince çekilmiş cevizimizi ilave edelim. İçli köftemizin dış hamurunu yapıyoruz. Öncelikle kırık yarma kullanıyorum arkadaşlar. üç su bardağı kırık yarma ve iki su bardağı kısırlık bulgur ilave edelim. Kırık yarmayı aktarlardan temin edebilirsiniz. Ve üzerine hepsinin ıslanacağı kadar ılık su ilave edelim. Ve üzerine iki çorba kaşığı un, bir çorba kaşığı biber salçası ve bir adet yumurta kıralım. Üzerine bir tatlı kaşığı kadar tuz ilave edelim. Ve azar azar su ilave edip hamur kıvamına gelene kadar yoğuralım. Sakız gibi bir kıvam olması gerekiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hamuru toparladım. İstediğimiz kıvama geldi. Ve şekil vermeye başlıyoruz. Öncelikle avuç içini dolduracak büyüklükte beze alalım. Avuç içimizde yuvarlayıp sonra uzun şekil verelim ve ardından elimizi ıslatıp işaret parmağımızla ortasından açmaya başlayalım. Elimizin ortasında çevire çevire inceltiyoruz. Aynen görüldüğü gibi arkadaşlar.
Ortasına yaptığımız kıymalı harçtan bir miktar ilave ettikten sonra ağzını kapatıyoruz. Kapatıp limon şeklini veriyoruz. Gördüğünüz gibi içli köftemiz ince ve içi bol dolgulu oldu ve hepsine aynı işlemi yapıyoruz. Ardından kaynayan suyumuza iki tatlı kaşığı tuz ilave ettikten sonra içli köftelerimizi on dakika haşladıktan sonra eriyen tereyağımızın içine ilave edip çevire çevire yağlanmasını sağlıyoruz. İsteğe göre ayçiçek yağında orta ateşte kızartabilirsiniz. Biz böyle sevdiğimiz için böyle olmasını tercih ettim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.